Selamun aleyküm. Şu an Incheon Kore Havaalanı'ndayım. Uçağımı bekliyorum. Size tatili nasıl bedavaya getirmenin yollarını söyleyeceğim. Hadi bu da benim size bir kıyam olur. Ocak ayındayız. Gidiş ve geliş toplamda uçak bileti on iki bin beş yüz T L'ye aldım. Bu tableti tanesi yüz elli bin won, D üç yüz bin won ikisini. Bu telefon ve bu telefonu Karot'tan aldım. Toplamda iki yüz altmış bin won. Bunun burası biraz çizildiği için adam bunu bana bedava verdi. Şu iki bilgisayarı da yedi yüz elli bin won'a aldım. yedi yüz elli, iki yüz altmış, üç yüz, bir milyon üç yüz on won. Ee, on iki bin, bir milyon üç yüz on won otuz bin T L para yapıyor. on iki bin beş yüz uçak bileti kırk iki bin beş yüz. İşin tuhaf tarafı sadece bu bilgisayar Türkiye'de otuz sekiz bin T L. Bu tabletin tanesi Türkiye'de yaklaşık on bin tane, on bin T L. Yani tatil bedavaya geldi. Her bir üründen ikişer üçer tane alıp götürebiliyorsunuz. Ee, onun dışında diyelim ki bu Kore'de olanlar için geçerli. Türkiye'den gelenler için de sadece dört yüz lira keto ücreti yani verecek. Bunları yapabilecek. Hem kış tatili de yapar. Kore'yi de görmüş olur. Hadi Allah'a emanetsiniz.